TJOD İzmir nezdinde özellikle cerrahi dalda uzman olan ve muayenehanesi bulunan hekimlerin özel hastanelerle çalışma şekline yönelik özel hastaneler yönetmeliğinde yapılan değişiklik ile muayenehanesine başvurulan hekimler hastaların teşhisi ve tedavisi hususunda özel hastanelerle yapacağı çalışmalarda artık yıllık olarak bir sözleşme yapmak durumunda kalmaktadır. Ayrıca özel hastanenin boş kadrosunun olması gerekmekte. Boş kadrosunun olmaması halinde de yine belirli bir kota uygulanarak muayenehanesi olan hekimlerle sözleşme yapabilmektedir. Aynı branş için sözleşme yapma durumuna da belirli bir sınır getirilerek yine aynı branştaki kadronun belirli bir miktarına kadar muayenehanesi olan hekimle sözleşme yapılması hususu getirilmiştir. Serbest mesleğin uygulama alanını daraltan ve ortadan kaldırabilecek nitelikte olan bir düzenleme ile ilgili detaylı açıklamamız TJOD İzmir Şube web sayfasında yer almaktadır.